Sporx. Galatasaray'da sıkıntılı günler. Galatasaray tarihinde yok. Ligdeki kötü gidişe Torrent'in de çare olamadığı Galatasaray, tarihinde hiç yaşamadığı bir tablo ve baskı ile karşı karşıya. Hürriyet. Tehlikeli bölgeye yaklaştı. Ligde son on maçta sadece bir galibiyet alabilen sarı kırmızılı takım, düşme hattına ve tehlikeli bölgeye iyice yaklaştı. Hatay yenilgisi, daha da geri itti. Hatay'da aldığı dört ikilik mağlubiyet ile on üçüncü sıraya gerileyen Galatasaray'ın ateş hattı ile arasındaki puan farkı altıya indi. Kasımpaşa maçının önemi arttı. Tarihinin en kötü sezonunu yaşayan Cimbom için Kasımpaşa maçının önemi daha da arttı. Nedeni ise, on yedinci sırada yani son dört takım arasında yer alan Kasımpaşa ile Galatasaray'ın arasında sadece altı puanlık bir fark var. Kasımpaşa çok formda. Galatasaray'ın, Perşembe karşılaşacağı Kasımpaşa Lig'de son üç hafta baz alındığında en formda takım. İstanbul ekibi, Nef Stadyumunda ligde üç maçlık galibiyet serisi ve kazandığı özgüven ile çıkacak. Düşme hattının stres ve baskısını hissetmemek, tehlikeli bölgeden uzaklaşmak adına Galatasaray ise kazanmak zorunda. Puan farkı tek maça inecek. Eğer Sarı Kırmızılılar, Kasımpaşa'ya kaybederse on yedinci sıra ile puan farkı tek maça inecek. Son on maçta bir galibiyet çıkaran Aslan, düşme hattının hemen üzerinde yer alan altı takım arasında en formsuz iki ekipten biri. Bir tek Antalya geride kaldı. Galatasaray, şu anda ateş hattına inmek istemeyen ekipler arasında son dört haftalık performanslar baz alındığında Antalya'nın ardından en başarısız sonuçlara imza atan takım. Kasımpaşa son üç maçını kazanırken, bir kez de berabere kaldı. on altıncı sıradaki Göztepe iki galibiyet ve bir beraberlik, bir mağlubiyet alırken, son dört haftada sadece bir kez kazanan Giresunspor ise bu galibiyeti Galatasaray'a karşı elde etti. Kayserispor ise bu seride iki galibiyet, iki beraberlik elde etti. Yalnızca Antalyaspor iki beraberlik ve iki mağlubiyet ile bu tabloda Galatasaray'ın gerisinde kaldı. Önce Trabzon. Sarı Kırmızılıları, Kasımpaşa maçından sonra da zorlu bir fikstür bekliyor. Galatasaray, hafta sonunda lider Trabzon ile karşılaşacak. Zorlu fikstür. Trabzonspor ile de evinde oynayacak Galatasaray daha sonra Alanya deplasmanına çıkacak. Alanya deplasmanı sonrasındaki iki maçı ise düşme hattından uzaklaşmak isteyen iki rakibi ile olacak. Önce Kayseri ile İstanbul'da, ardından Göztepe ile deplasmanda oynayacak. Galatasaray'ın bu beş haftada sergileyeceği performans ateş hattına inip inmeyeceğini netleştirecek. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.